Canım. Kızım. Nazlım. Hadi uyan bebeğim. Hadi canım, hadi geç kalacaksın. Anne. Canım. Anne sen başlasaydın, beklemeseydin beni. Ben başladım zaten seni beklemedim. <laughs> hadi kalk yüzünü yıka bebeğim. Hadi canım, hadi. Geliyorum anne hemen geliyorum <Gülüyor> <Gülüyor> Günaydın anneciğim. Günaydın canım. Hı. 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 Nazlı. Hı. Baban kalkmadan bunları toparlayalım. Şimdi kalkınca gene söylenmeye başlayacak. Bak bu son tepsi. Sen de onları yerleştir çocuğum hadi. Dün gece babamı söylenirken duydum zaten. Söyle o Nazlı'ya havalarda iyice soğudu zaten. Börek satmaya çıkmasın. <laughs> Sıcak oldu çıkma Nazlı. Yağmur yağdı çıkma Nazlı. E ona kalsa beni hiç çalıştırmayacak zaten. E, evladım kötülüğünden söylemiyor ki. Bak şimdi sen kendini böyle kahrediyorsun ya ona üzülüyor. Baba yüreği işte. Biliyorum anneciğim biliyorum. Ama ya kuş uçmaz kervan geçmez bir yerde resim öğretmeni olarak çalışsaydım ha? O zaman ne yapacaktı göndermeyecek miydi beni? Evladım hiç öyle şey olur mu? Ama bak seni de keşke tayinin çıksaydı da. Böyle sabah köründe şu börekleri satmak zorunda kalmasaydı. Aman be annem. Ben çalışmaktan yüksünmüyorum ki. Bana iş olsun yeter işte. Ama ne yalan söyleyeyim. Atamam yapılsın isterdim vallahi. Ay düşünsene. Şöyle Anadolu'da küçük bir köy okulunda minnacık ellere resim çizdirdiğimi. Fena mı olurdu? Olacak bebeğim o da olacak çocuğum. Bakalım benim. Bu sene olmazsa seneye olacak, tamam mı? Üzme sen kendini bebeğim. Anne. Ay anne börekler yanıyor. Dur, dur, dur. Oo, dur, dur. Yakma kendini, tamam. Dur, dur, dur. Yanmış mı? Yok, yok. Nazlı. Mahalle! Neredesiniz? Bana yalnız başıma kahvaltı mı yaptırtacaksınız? Geldik, geldik babacığım. Günaydın. Günaydın da sen hazırlanmışsın. Hayrola yine sabah sabah böreğim. Aman be babam, kızma ama. Öğlene kadar bitirip geleceğim, söz. Mahalle. Ben sana şu kıza söyle hiç olmasa bu soğuk havalarda böreğe gitmesin demedim mi? rezifikçe rahat bırak biraz kızı. Eve kapatıp ne yapacağına kafesteki kuş gibi çalışmak istiyor. Bırak çalışsın. Sıktın zaten bunca yıl sıkacağın kadar. Sıktım mı? E, tabii. Sıktım mı? Ben nasıl sıktım? muhalla? Baba okuyup resim öğretmeni olacağım dedi. Tamam dedim. Ama okul bittiği zaman İstanbul'da kalmam, Anadolu'ya gideceğim dedi. Ona da tamam dedim. Şimdi söylediğim sabah sabah bu soğuk havada dışarı çıkmasın. Yanlış mı bu? Ya işsiz kalmak moralini bozdu. Ne yapsın yavrucak? Yani bir de sen üstüne gidip iyice canını sıkma şu çocuğu. Ey maşallah muhala ya. Maşallah sanki keyfinden söylüyorum. Kız kalp hastası. Allah göstermesin. İyiyim ben babam. Merak etme. Hem doktorlar soğuk kötü gelir diye bir şey demedi ki zaten. Ha evet. Doktor ne dedi? Bir problem yok dedi. Ne istiyorsun sen ha? Ee, anne kız ne biliyorsanız onu yapın. Zaten ben bu evin nesiysem. Hadi ben çıktım. Canım Allah işini rast getirsin çocuğum hadi. Bana bak. Düşürsen eve geri dön. Nazlı. Bekle Aa. bekle. Günaydın. Ne haber? İyi canım bildiğin gibi de. Sen nereye böyle sabah köründe? Ay nereye olacak dükkana? Annem tutturdu yine sabah bereketi diye. Sabah yazanından sonra dükkanı açmak lazımmış. Yoksa bereketi olmazmış. Kız duyan da marketler zincirimiz falan var zanneder. Alk tarafı dokuz metrekarelik mahalle terbisi. Bu saatte kim gelecek Allah aşkına? Gelse gelse caminin imamı gelir cübbesini sökürünü diktirmeye. Ay, aman be İffet ama ya. En azından sıcacık bir dükkanda çalışıyorsun. Fena mı? Bir de beni düşünsene. Kızım zaten ben seni hiç anlamıyorum ya. O kadar okumuşsun etmesin öğretmen çıkmasın. Hala sokak sokak börek satıyorsun. Kızım senin yerinde olsam kafalarım zengin herifin tekine rahatıma bakarım. <laughs> ya ne demezsin. Bütün zengin herifler de zaten sıraya girmiş beni bekliyorlardı, değil mi? Ay yine başlama. Ben kalp hastasıyım. Hangi adam beni sever ki diye. Kızım sevmesinler ya. Acısınlar yeter. Bak bakalım bir dediğini iki ediyorlar mı. Ben acımalarını istemezdim ama gerçekten sevmelerini isterdim. Ne yapayım? Hem sadece onun beni sevmesi yetmez. Benim de mutlaka aşık olmam lazım ona. Ya kızım böyle filmlerdeki, romanlardaki gibi olsun istiyorum işte. Aynen sevelim birbirimizi. <laughs> Ay ben de Monoko prensesi olmak istiyorum. <laughs> Ama gerçeklerde biber kadar acı ve güzelim. Kız annem bugün Yuhuş Hazretleri'ne bana zengin koca istemeye gidecek. Söyleyeyim de sana da istesin <laughs> deli manyak. Amma ah, hikmet ya sabah sabah güldürdün. Hadi görüşürüz. Mahmut Paşa Eminönü eksenindeki moda kreasyonunu dikmem gerekiyor. Sana hayırlı işler. <laughs>